Herkese iyi günler değerli arı severler. Bu arım Süper Sedur meme ile bölünmüş bir arıydı. En son baktığımda yumurtlamıştı, çiftleşmişti. Bugün bir boyayacağım onu, anayı görürsem. Bir kontrol edeceğim, İstanbul'a gideceğim. Son bir kontrolleri yapıyorum. Bu tarafta balı var. Ana burada değil. Evet. Bakalım. Evet. Yumurtalar çatlamış artık. Larvaya dönüşmüş. Anamız bu tarafta değil. Evet. Yumurtalar çatlamaya başlamış. Birkaç gün oldu bunun çiftleşeli. Anayı burada göremedim bu çerçevede. Şöyle bir daha bakayım bu tarafa. Diğerine bir bakayım. Belki bu tarafa geçmiştir. Evet, burası kabartılıyor. Ama yumurta atacak seviyeye gelmiş. Anayı burada göremedim. Şu orta çerçeveye bir daha bakayım. Gözden kaçmış olabilir. Dikkatli bir daha bakayım. Ha, buldum anayı arkadaşlar. Anamız şurada. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada anamız. Parmağımın ucunda. Şurada, evet. Şimdi onu boyamaya çalışacağım. Yeni çiftleştikleri için, genç oldukları için çok hareketli oluyorlar. Alırken hızlı hareket ediyor. Şimdi kaçırdım tekrar.
Evet, anamızı aldık. Alamadık. Evet, anamızı aldık. Hafiften boyadık. Tekrar çerçeveye bırakıyoruz. Az bir şey gözlemliyoruz. Sıkıntı var mı diye. Evet. Problem yok. Evet, problem yok. Gayet iyi geziniyor. Evet, sıkıntı yok. Yerine koyuyoruz. Anamızı da boyamış olduk. Şimdi buna üzerine hemen yazalım. Ana boyandı diye. Bu şurupluk bundan mı çıktı? Yok, öbüründen çıktı ya da. Ha, buna vermek için burada kalmış, özür dilerim. Önceki önceden kalma. Şimdi buraya hemen yazıyorum. Ana boyandı diye. 28'i ana boyandı. Tamam, bunun da işi bitti. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için.